Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere gene boş vakitlerinizde sizlere para kazandıracak bir site göstereceğim. Bu site sayesinde ek gelirinizi falan arttırabilirsiniz. Bu sitede arkadaşlar beğeni yapacaksınız, para kazanacaksınız. Video izleyeceksiniz, gene para kazanacaksınız. Yorum yapacaksınız, takip edeceksiniz, gene para kazanacaksınız. Şimdi zaten ben sizlere tüm detayları göstereceğim. Bir hata yapmamak için ya da nerede ne yapacağım derdi olmaması için direkt kazanmaya başlamak için videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Evet, para kazanma sitesine de geldik arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini gene açıklamaya da ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Bu sitedeki toplam kullanıcı sayısını falan da görüyorsunuz zaten. Burada gördüğünüz gibi kayıt olma bölümü de var arkadaşlar. Ücretsiz şekilde kayıt olabiliyorsunuz çok kolay bir şekilde. Sadece kullanıcı adı, mail adresiniz ve şifrenizi giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Ben şu an kayıt olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an giriş yaptık siteye arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi otomatik video izle ya da normal manuel şekilde video izle ya da izlediğin kadar kazanma bölümü ya da abone olma bölümü, takip etme bölümü, video beğenme bölümü. İlk olarak beğeni yaparak para kazanma bölümüne geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi her bir video beğendiğinizde 79 artı 10 yani 89 puan geliyor. Hemen ilk olarak beğenelim. Evet, şimdi videoya girdik arkadaşlar. Beğeni bölümüne de bastık. 1-2-3 saniye bekliyoruz. Ve çarpı işaretine bastık şimdi. Gördüğünüz gibi başarılı 79 jeton kazandınız. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi jeton demek para demek bu sitede arkadaşlar. Jetonları toplayacaksınız. Mesela şu an beğeni yaparak kazandık. Abone bölümünden de kazanabilirsiniz. Hatta daha hızlı bir şekilde kazanabilirsiniz abone bölümünden. Mesela geçiyorsunuz abone ol bölümüne. Gördüğünüz gibi şu an abone olduk. Gene 2-3 saniye bekliyoruz ve çarpıya basıyoruz ve başarılı 59 jeton kazandınız. Burada da arkadaşlar otomatik video izleme bölümleri var. Buradan mesela arka planda bile gene para kazanabilirsiniz. Yani jeton kazanırsınız. Jetonu da direkt çevirirsiniz paraya. Şimdi puanı bu şekilde kasıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorsunuz hemen göstereyim. Burada jetonu bakiyeye dönüştür bölümü var. Buraya geçiyorsunuz. Mesela şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi paraya çevirdim. Bende 10 TL bakiye oldu şu an. Daha sonra burada ödeme alma bölümü var. Ödeme alma bölümüne geçiyorsunuz. İster IBAN ile ödeme alabilirsiniz, ister Papara ile ödeme alabilirsiniz. 10 TL yaptığınız gibi ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz ve paranız hızlı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Burada zaten ödeme kanıtları da var. Hemen sizlere göstereyim. Burada işte ödeme kanıtlarını da görüyorsunuz. Açıklamada da gene sitenin ismi de yazıyor. Zaten bu kanıtları da sizler ödeme aldıktan sonra ekliyorsunuz arkadaşlar.
Ve sadece bu değil. Bakiye topladıktan sonra isterseniz market bölümünde de harcayabilirsiniz. Takipçi falan satın alabilirsiniz ya da beğeni alabilirsiniz. Video izlenmeleri alabilirsiniz ya da YouTube ile ilgili şeyler alabilirsiniz. Size kalmış orası. TikTok takipçi hilesi bile yapabilirsiniz yani. YouTube kanalı olanlar da isterse direkt içerik ekle bölümünden, sayfa ekle bölümünden yani kendi kanallarını ya da videolarını falan ekleyebilir. Böylece siteyi kullanan diğer kişiler de videoları izler ya da abone olur. Yani YouTube'dan da para kazanabilirsiniz. İsterseniz bu siteyle YouTube hesabınızı da geliştirebilirsiniz. İsterseniz direkt başkalarına abone olarak beğeni yaparak kazandığınız puanları paraya çevirerek ödeme alırsınız. Yani size kalmış, boş vakitlerinizde para kazanabileceğiniz güzel bir site. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.